Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Free Fire Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi oyuna girer girmez Stu'yu verdiler direkt. Bir kere deneme olarak oynadım. Şimdi sizlere göstereceğim. Bu arada Brawl Pass'te gördüğünüz gibi birkaç tane kutu var. Bunları açacağız. Bu sezon böyle bir kutu açılımı olacak ama yeni gelecek sezonda baştan sona bütün kutuları açacağız. Aradaki ödülleri tabi alacağım, zaman kaybetmeyelim diye. Sadece kutuları açacağız. Hadi başlayalım. İlk önce savaş kutusunu açalım bu arada. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Bakalım, karakter çıkmadı. Devam. Yine bir savaş kutumuz var. Aksesuar çıktı. Haşin çalılar. Rosa çalıların içinde saklanan tüm düşmanlar 100 hasar alır ve 3 saniye boyunca yavaşlar. Güzel. Bir tane aksesuar çıkardık bile şimdiden. Şimdi büyük kutuları açalım. Megaları en son açacağım. Bakalım çıktı mı? Yok. Çıkmadı gibi. Evet. Şimdi son büyük kutu, ondan sonra megalara geçeceğiz. Çıktı mı? Çıkmadı. Şimdi megaları açmaya başlayalım. Değişiklik olsun, totem olsun diye şurada ortadakini açacağım ilk önce. Haydi bismillah. Rahmanirrahim. 5 yazdı ya. Birinci çıkmadı. İkinciyi açıyorum şimdi. Hadi çık çık çık. 6 yazdı. İşte bu kadar. Acaba tahminlerinizi yazın. Karakter mi, aksesuar mı yoksa yıldız gücü mü? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Aksesuar ya, olamaz ya, hileli fişek. 8 bit güzel. Aksesuar çıktı ama karakter çıksaydı daha güzel olurdu. Şimdi sonuncuya geçelim. Bakmıyorum hadi. Kaç yazdı acaba? 5 yazdı ya, olamaz. Neyse ya. Şimdi bakalım hemen aksesuarlarımıza çıkardınız. Şimdi Stu'yu deneyeceğiz birazdan. Diğer aksesuar çıkmadı. Rosa tamam.
Make like a tree and leaf.
Hemen Darryl'ımızı da maxlayalım. Tamam, şimdi Stu'yu deneyelim sizlerle. Tek hesaplaşma oynayacağım.
Şimdi Stu şöyle sıkıyor bu arada. Böyle sıkıyor. Aa, fark ettiniz mi? Birazcık hafiften falso oluyor vuruşları. O şöyle ileri gidiyor böyle biraz. Hadi gelin buraya da bütün adamlar Stu. Oha. Hiçbir şey anlamam ki ben bu oyundan. Herkes Stu. Gel buraya hemen, gel gel. Ya kaçma işte. Gel buraya. Alırım ben seni yalnız. Helal. Biri git. Bir tane kill aldık. Şu rozeti de şöyle. Bakalım adam başka yok mu? Bu arada herkes Stu galiba, aynen. Hadi be. Hadi. Ay az kalsın ölüyorduk ama öldürüyorduk da bir yandan. Abi iki kişi bana saldırıyorlar. Olamaz. Gidin bence de birbirinize de. Hadi gel buraya. Arkamdan geliyor bu sefer de, arkama geçti. Sen hemen bir alabilir miyim? Oha, 3 kişi saldırıyorlar ama böyle bir şey olamaz ya. Stu da şöyle bir karakter. Yani güzel. Bir de yeni çıkardığımız aksesuarları deneyelim. Nerede Rosa? Ha, tam burada. Şu haç inşallah. Seçelim.
Time to take care of the weeds.
Neydi? Tamam. Hadi başlayalım.
Hello, hello, hello.
Hemen gelin buraya bakalım Rosa. Şuna basalım bir bakalım ne olacak.
I rose to the occasion.
Ha, bu şey tamam. Aldım. <laughs> Hemen aksesuarımı basacağım da çalanın içinde adam var mıdır bilmiyorum ki. Aha, hasar aldı. Tamam. Aksesuar şöyle bir şeymiş. 3 kere kullanma hakkımız var.
You're having a laugh.
Gel bakalım, sende ulti varsa bizde de var. Oha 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 ya. Piper. Bir de gülüyor. Evet, Rosa'nın aksesuarı da böyleydi. Bu arada Stu'yu 10.000 kupa olan herkese Brawl Stars bedavaya veriyor. Şurada hemen savaşçı Stu. Şimdi 8 bite geçelim. Nerede 8 bit?
Başladık oyuna. Hemen şurada bir Emz var. Bunun aksesuarı ulti de kullanılıyordu. Ultiyi doldurmam lazım o yüzden. Gel buraya. Allah, gidemedim, ölüyordum, öldüm. O zaman durun, hemen şunu şeyde deneyelim bence. Dur bir dakika, deneme mağarasında. Ay, yanlışına bastım. Hemen bunu deneyelim. Şimdi şunlardan bir ultimizi dolduralım bakalım nasıl olacakmış. Dolmadı. Tamam. Şimdi ultimi buraya atsam sıkar mısın silah? Evet. Ben geldim. Bunun yıldız gücü de aksesuarı da şöyle güzel bence bir aksesuar. Bir de şunu bir oyun içi deneyeyim de aynı tam deneyemedik de. Savaş topunda denesek daha güzel olur. Savaş topuna göre iyi bir aksesuar çünkü bu. Evet, başladık. Hemen ultimi doldurayım şunlardan ben bir. Gel buraya. Bu arada arkadaşlar şarj bitiyor, özür dilerim o yüzden. Ben şunu bir dolduralım. Oha ya, dolduramadan bitti. Gol attılar ve ultim de boşa gitti ayrıca. Oyun birazcık kasıyor şu anda. Aslında benim internetim iyidir de. Oh yeah, kaçtık. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.